Osmanlı Devleti'nde millet sistemini anlatan bu görsele bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Millet sistemi din kaynaklı toplum yapısını dikkate almaktadır. Evet arkadaşlar, bakın insanlar Müslüman ve gayrimüslim olarak ayrılmış. Dolayısıyla doğru. Gayrimüslimlerin Müslüman kıyafeti giymesi yasaktır. Hayır arkadaşlar, zaten kıyafetleri aslında birbirlerine de benziyor. Böyle bir yasaklama söz konusu değil. Sosyal sınıf tabakalaşması da Osmanlı Devleti'nde yok arkadaşlar. Sadece millet sisteminin temelini insanların dini belirlemiş oluyor. Bu yüzden cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Verilen tabloya bakarak Osmanlı millet sistemi ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? En kalabalık nüfus Müslümanlarındır diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki bakın İslam dinine mensup olanların sayısı burada verilmiş, dolayısıyla doğru. Ermeni Gregoryen nüfusu Yahudi nüfusunun 3 katından fazladır. Bakın onlar 11.700 arkadaşlar. Yahudi nüfusu 714, dolayısıyla tabii ki doğru. Sayısı en az olanlar Ermeni Katoliklerdir. Evet arkadaşlar, 307. Gregoryenlerin nüfusu hızla artmıştır diyemeyiz. Çünkü burada sadece nüfusun sayısı verilmiş. Yani İslamiyet'i benimseyenler, Katolikler, Yahudiler vesaire sadece sayıları var arkadaşlar. Nüfus artış hızı hakkında bir bilgi yok. Dolayısıyla D şıkkı olmaz. Müslümanlardan sonra en kalabalık nüfus Hristiyanlar olmuştur. Evet, Katolikler ve Gregoryenler Hristiyan zaten arkadaşlar. Bu da nüfusa baktığımızda en kalabalık onlar olmuş oluyor. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Amannamenin verildiği görsele bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı millet sisteminde yer alan gayrimüslimlere güvenlik içinde olduklarını göstermek amacıyla amanname denilen belge verilmektedir. Bu durum oldukça hoşgörülü bir yaklaşımdır tabii ki arkadaşlar. Yani Osmanlı Devleti Müslüman bir devlet olmasına rağmen gayrimüslimlere böyle bir belge veriyorsa hoşgörülü bir yaklaşım sergilemiştir diyebiliriz. Patrik Rumların temsilcisi konumundadır. Bakın arkadaşlar, Rum Patriğine verilmiş. Dolayısıyla bu da doğru. Osmanlı millet sistemi içinde sadece Rumlar yer almıyor tabii ki. Müslümanlar ve gayrimüslimler yer alıyor. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı olacaktır. Osmanlı Milletler Sistemi içinde yer alan Ermeni nüfusu ile ilgili tabloya bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Toplamda nüfusları artmış. Arkadaşlar bakın zaman geçtikçe nüfusları giderek artmış değil mi? Dolayısıyla doğru. İstanbul'da Ermeni nüfusunda azalma olmuştur. Bakın 1897'de 169 bin küsürken artık 1914'e geldiğimizde 84 bine kadar düşmüş. Dolayısıyla doğru. 1914 yılında sayısı en fazla olan azınlık grubu Ermeniler olmuştur. Arkadaşlar bunu söylememiz mümkün değil çünkü biz diğer azınlık gruplarının sayısı hakkında bilgi sahibi değiliz. Bu yüzden cevabımız 1 ve 2, yani C şıkkı olacaktır.